Altın fiyatı, çarşamba günü 1760 dolara doğru bir dalış yaptı. TD Securities ekonomistlerine göre bu ortamda altın için short squeeze ihtimali önemli ölçüde düşüyor. Ekonomist Clifford Bennett ise altının 2000 dolara devam etmeden önce, destekleri yoklayabileceğini söylüyor. Bu arada piyasa uzmanı İslam Memiş, gram altın için iddialı bir tahminle öne çıkıyor. Altında short squeeze ihtimali önemli ölçüde düşüyor, TD Securities ekonomistlerine göre altın satıcıları pusuda bekliyor. Bu nedenle, acı trade'i aşağı yönlü olmaya devam ediyor. Ekonomistlere göre, Şangay traderlarının teklifte görünmesi muhtemel. Bu bağlamda ekonomistler, şu değerlendirmeyi yapıyor: çıta, ALGORITMIK trend takipçilerinin ABD 10 YHAZINELERINDEKİ satış baskılarını bir kez daha artırması için çok ince. Bu, sarı metali satın alma iştahını daha da azaltıyor. Bu nedenle, ek short kapama çıtası daha da yükseliyor. Özellikle zayıflayan bir KNI'nin ortasında, SHANGAYTRADERLARININ teklifte görünmesi muhtemel. Altın satıcılarının pusuya YATTI yumuşak GINA dair işaretler gördüğümüz düşünülürse, altın fiyatları kırılgan durumda. Clifford Bennett, altın fiyatı 2000 dolara devam etmeden önce. Altın fiyatı, 1800 doların üzerinde tutunamadı ve aşağı kaydı. CY Securities baş ekonomisti Clifford Bennett, sarı metal için bir yükseliş öngörüyor. Ancak, öncesinde bir geri çekilmenin muhtemel olduğunu da kaydediyor. Bennett, teknik seviyelere de yer verdiği şu açıklamayı yapıyor: altının 2000 dolara doğru yürüyüşüne devam etmeden önce bir veya iki hafta mevcut seviyesinde beklemesi olası. Muhtemelen, sarı metal 1785 dolar civarında destek bulacak. Ancak, 1760 dolara kaymayı da göz ardı etmemek gerekiyor. Bununla birlikte uzun vadeli BAKILDI yumuşak GINDAN bu harika bir satın alma fırsatı olur. İslam Memiş'ten iddialı gram altın fiyatı tahmini. Ons altın fiyatı gerilerken dolar, TL 18 TL'nin sınırında işlem görüyor. Dolayısıyla ons bacağındaki gerileme gram fiyatını da biraz aşağı çekti. Yazı sırasında gram altın 1. 1018 TL seviyesinde el değiştiriyor. Piyasa uzmanı İslam Memiş Ağustos ayında altında teknik olarak bir düşüş görüleceğini söylüyor. Bunun bir alım fırsatı olarak görüleceğini de kaydediyor. Ayrıca, Eylül ve Ekim aylarının hem ons hem de gram için çok kritik olacağını ifade ediyor. Buna ilaveten uzman, yıl sonu için iddialı bir tahminde bulunuyor. İslam Memiş, görüşlerini şu şekilde ifade ediyor: ABD dolarının küresel piyasalardaki değer artışı artık kaçınılmaz. Gram altında ise yıl sonu 1600 TL'yi görmemiz muhtemel. Pablo Piovano, altın dikkati 1800 dolara kaydırdı. Altın vadeli işlem piyasalarına açık faiz, salı günü üst üste ikinci seansta düştü. Bu sefer CME grubun ön verilerine göre yaklaşık 1,6 bin kontrat azaldı. Aynı doğrultuda, hacim düşüş trendine devam etti ve yaklaşık 46,4 bin kontrat küçüldü. Altın fiyatı, azalan açık faiz ve hacim ile salı günü haftaya negatif başlangıcını genişletti.
Piyasa analist Pablo Piovano'ya göre, çok yakın vadede potansiyel bir toparlanma için kapıyı açık bıraktı. Bununla birlikte analist, değerli metaldeki daha fazla toparlanmanın 1800 doları hedeflemeye devam ettiğini söylüyor.